Evet, önemli bir galibiyet bizim adımıza. Çünkü ligi bugün galip geldiğimiz takdirde ligin ilk devresini 3. sırada bitirmiş olacaktık. Bu bizim adımıza çok önemliydi. Ama aynı zamanda da yani Karadeniz derbisi. Şehirde bu karşılaşmaya ne kadar taraftarımızın, şehrimizin hazırlandığını çok iyi biliyoruz. Çünkü bunu geçen sene de birlikte çok güzel bir şekilde yaşamıştık. Bundan dolayı galip geldiğimiz için tabii ki çok mutluyuz. Şehrimize, taraftarımıza armağan ediyoruz. Diğer hafta oyuna bakacak olursak ilk devre çok mantıklı bir oyun oynadık. Çünkü özellikle ikinci alanda kazanmış olduğumuz toplarla iyi çıkışlar yaptık. İkinci devre biraz daha geriye çekilerekten, yani rakip biraz daha topla oynadı. Biraz baskı altına, <clears throat> bizi baskı altında tuttular. Açıkçası birinci devre oynamış olduğumuz oyunu tam anlamıyla oynayamadık. Ama oyunun geneline baktık, pozisyon da vermedik bu arada, onu da söyleyebilirim. Ama oyun geneline baktığın zaman girilen pozisyonlar daha netti bizim adımıza. Hak ettiğimiz bir galibiyeti aldığımızı düşünüyorum. Yani şehrimize hayırlı olsun 3 puanımız. Yıla güzel başlamak, 3 puanla başlamak bizim adımıza çok önemliydi. Bundan dolayı mutluyuz.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.